İki emektar büyük ustanın mücadelesinde Sebalo fil F yedi alıyor. Şah çarpı F yediden sonra at G beş çok iyi görünüyor. Eğer şah bu karelere kaçarsa at E altı ile vezir düşecek. Eğer şah buraya kaçarsa at E altı, vezir E sekiz, at C yedi ile bu kez de kale kazanırdı beyazlar. Bunlar olmasın diye Vasiukov şahını F altıya gidiyor ama şah çok güvensiz. At C üç hamlesi at D beşten mat istedi. C altı ile engellenince de vezir F üç oynuyor burada beyazlar. Bir mat isteği daha var. Eğer siyahlar kötü bir hamle oynarsa fil E beş hamlesiyle fil feda edilecek ve siyahlar ne yaparsa yapsın at E dört hamlesiyle beyazlar yine mat ederdi. İşte bu olmasın diye Vasiukov E beş hamlesini oynuyor ama bu da bir hata. E beşten sonra vezir D beş hamlesi geliyor. Bu bir vezir fedası ama bu feda hem E altıdan hem de F yediden mat etmek istiyor. Zaten vezir alınırsa at D beş mat var. Bunları engellemek için Vasiukov vezir E yedi oynuyor. İki kareyi birden savundu ama yine de beyazların harika bir bitirişi var. At çarpı H yedi şah. Şahın kaçabileceği bir yer yok. Kale çarpı H yediden sonra ise fil G beş mat.